Şöyle bir genel bir yaklaşım ben benimsiyorum. Benim öğrencilerimle öyle çalışıyoruz. Yine gerçekçi olabilmesi için, yani gerçek müzikal durumlarla benzer olabilmesi için. Şimdi biraz önce söylediğim gibi normalde diğer değişkenleri ortadan kaldırıp tek tip bir şey yapıyorduk yani. Diye böyle gidiyoruz ya. Hadi bunu bir defa yaptın, okey. Yani bu baktın ki işler yolunda gidiyor. O zaman gerçekçi hale getirmek için spontan, yani biraz canının istediğine göre, hoşuna gittiğine göre, o da zaten aslında tonal gidişatına göre olacaktır. Tonal demeyelim de armonik gidişatına göre olacaktır. Onu hissedeceksindir. Bunu hem tempo anlamında hem karakter anlamında değiştirebilirsin nüanslarla. Anladın mı? Spontan. Kafana göre. Ad libitum. O zaman çünkü hem bir özgürlük kazanıyorsun hem çok farklı şeyler yaparken nasıl yapacağını görüyorsun. Yaşıyorsun çünkü. Öbür türlü sadece bunu hep bu dümdüz kafayla hiçbir zaman, yani o zaman gerçek hayata getiremeyiz bunu. Ya da mesela değil mi? Uçta geldi ama güçlendi mesela. Lazım oldu, yapabilmem lazım. Yani hep bu diye çalışırsam bunun sonu yok.